Taşkale Kızıllar'a hoş geldiniz. Kızıllar Köyü tarihi itibariyle belki 2000-3000 yıllık bir tarihe sahip. Fakat Türklerin Kızıllar Köyü'nde görünme tarihi 1100'lü yıllara rastlar. Bu da Selçukluların Anadolu'yu fethetmesiyle birlikte yaylalara yeni Türk boylarının yerleştirilmesi anlamına geliyor. Kızıllar Kuzey Azerbaycan'dan gelen Türk topluluğudur. Oğuzların Kızıl aşiretindendir. Anadolu'nun değişik yerlerine yerleştirilmiş olan bu kabileden bir kısmı da Taşkale'ye yerleştirilmiştir. Bundan dolayı Taşkale'nin ismine Osmanlılar döneminde Kızıllar Karyesi, yani Kariye-i Kızıllar, Kızıllar Köyü. Osmanlı Temettüat defterlerinde Kızıllar Köyü 4 mahalleden oluşmaktadır. Bunlar Ali Ağa Mahallesi, Orta Cami Mahallesi, Taş Mescit Mahallesi, Kasım Mescit Mahallesi olarak geçer.
Burası neresi?
Akköprü. Akköprü Selçuklu döneminin.
Girdik. Önce köy mezarlığı. Bir çeşme, köprü, yeşil alanlar. Akşam da kar yağmış uzun süreden sonra. Türkiye'nin ilk kasabalarından birisi, ilk nahiyelerinden birisi. Nahiyeler kalktıktan sonra, nüfus da düştükten sonra kasabalık gitti. Şu anda köy olarak kaldı. Burası Yeşildere kasabası idi. Eski ismi İbrala. İbrala. 1960'lı yıllarda devlet bir kanun çıkardı. Bölge ayrımcılık gibi sebebiyete verebilecek isimler değiştirildi.
İprala ne demek ki?
O değişim sırasında İbrala ismini Yeşildere olarak değiştirdiler. Yeşildere 1960'lı yıllarda kasaba oldu. Ama nahiyeliği de vardı daha önce. Nahiye statüsündeydi. Fakat şimdi nüfusu o kadar düştü ki
Nüfusu düştü derken de bu kadar kalabalık <laughs> olması.
4-5 kişi, 600-700 insan yaşıyor sadece. Şu anki kalabalığın sebebi cuma namazı çıkışı sebebiyle arabasına binen gidiyor. Yeşildere bir vadi içerisinde, vadinin başlangıcında bulunan köylerden bir tanesi. Daha sonra Taşkale kasabası, Taşkale köyü gelir. Yeşildere eskiden oldukça canlı bir yerdi. Hatta hastanesi bile vardı. Biraz sonra göstereceğim. Civardaki köyler acil müdahaleler için Yeşildere'ye gelirlerdi.
Evet, geliyoruz. Şu tam köşede şu anda sadece şeyini göreceksiniz. Terk edilmişliğini göreceksiniz. Evet, soldaki yer, gördüğünüz yer hastaneydi. Şu anda gördüğünüz gibi terk edilmiş, döküntü haline gelmiş, kapısı, penceresi sökülmüş bir halde. Burası Yeşildere'nin çıkışı. Şimdi 10 kilometre sonra Taşkale köyüne uğrayacağız. Sağ taraftaki tepedeki yer cami. Eskiden daha estetikti. Estetik ve tarihi dokular maalesef tadilat bahanesiyle perişan ediliyor. Daha güzel mi oluyor? Hayır, ama eskiden daha estetikti. Yeşildere bu civarın en yeşil köylerinden birisiydi. Daha sonra orman her tarafa yaygınlaşmaya başladı. Dar bir yoldan ilerliyoruz. Biraz sonra Yeşildere'den tamamen çıkacağız. Anladığım kadarıyla Yeşildere'de İprala biraz eski Rum veyahut da eski otantik köylerin isimleriydi. Buna karşılık Kızıllar ismi tamamen Türkçe. Bu Kızıllar ismi bile değiştirildi. Yerine Taşkale konuldu. Sebebi Aleviliği çağrıştırmasıydı. Oysa Kızıllar Aleviliği değil, Türklerin kendi boylarını, obalarını çağrıştıran bir ifadeydi. Alevilik de zaten Türklüğün ana temalarından birisini oluşturur. Daha sonraki yıllar maalesef Alevilik, Sünnilik, Yezidilik gibi bir sürü ifadeler bölücülüğü ifade eden noktalara getirilmiş ve toplum birbirine düşürülmüştür. Evet, gördüğünüz gibi Yeşildere Vadisi'nin sol tarafı tamamen dik bir yamaç olduğu için, hep kayalık olduğu için yeşil bir alan yok. Sağ tarafta ise dere ve onun ortamını çıkardığı yeşil alanları var. Oldukça gelişmiş. Zaten sağ tarafta dar alanlarda tarım yapılmakta. Bahçe, işte bu bahçelerde ceviz, elma gibi yoğunlukta meyveler bulunurken buna karşılık eskiden insanların önemli geçim kaynaklarından biri olan kavak ağacı da bulunmakta. Kavak ağacı eskiden Yoğun olarak kullanılan önemli bir kereste ham maddesiydi. Bunun için insanlar çocukları doğduğunda ekebildikleri kadar, dikebildikleri kadar kavak ağacı dikerler. Büyüdüğünde onun düğününü bu kavak ağaçlarını satarak yaparlardı. Fakat şimdi günümüzde endüstriyel sanayi, endüstriyel mobilyacılık geliştiği için artık kavak ağacı eski cazibesini kaybetmiş. Şimdi o kadar kullanılmamaktadır. Bunun yerine solda gördüğünüz gibi mesela bodur elma ağaçları dikiliyor. Sağ tarafta da var bodur elma ağaçları. Bu bodur elma ağaçları hemen kısa süre içerisinde meyve vermekte. Toplaması kolay, ömrü bittiğinde hemen sökülüp yerine yenisini dikilebilen ağaçlardır. Yeşildere Vadisi zaman zaman geniş düzlükler, zaman zaman dar alanlar oluşturur. Yukarılara doğru tırmandıkça birer kanyon niteliğine alan kısımlar söz konusu olur. Ama şimdi solda genellikle köpük taşlardan meydana geldiği için hem yumuşaktır zemin hem de toprak yoktur. Onun için bu sol taraftaki zeminlerde pek ne ağaç yetişir, ne sebze yetişir, meyve yetişir. Ağaçlar genellikle çalı şeklindedir. Akdeniz'in maki topluluğundan bile daha küçüktür. Buralar zaman zaman öyle süregelen kayalıklar vardır ki biraz sonra Manazan mağaralarını göreceksiniz. Yeşildere Vadisi'nin en dikkat çeken özelliği Manazan mağaralarıdır. Şimdi şu köşeden itibaren Manazan mağaralarını göreceğiz. Manazan mağaraları milattan sonra 300, 400 ve 500. yüzyıllarda yapılmaya başlanan, oyulmaya başlanan yerleşim alanlarıdır. Burası bir meskun mahal olarak düşünebilirsiniz. Daha sonra bunlar insanların ibadet edebileceği yerden tutun da kaya mezarlarına kadar hepsi buralarda yapılmıştır. Öyle ki insanların statüsüne göre Manazan'da mekansal yerleri mevcuttu. Bunlardan en önemlisi At Meydanı denilen geniş bir meydandı bu. Evet, Manazan mağaralarının olduğu yere geldik. Manazan mağaraları 300 ile 600. yüzyıllarda yapımı başlanan, insanların ikamet ettiği bir yerleşim yeridir. Sol taraftan başlayacak olursak, sol tarafta bakın insanların ikamet ettiği yerler güzel güzel yapılmış yerlerdir. Bu yerler sağa doğru geldikçe büyük alanda insanların statüsünün yükseldiği yerler Daha geniş alandaki yerlerdir. En üst yerlerdir. Manazan mağaraları 3-4 kat olarak yapılmış bir yerdir. İlk başta tünellerden girerek, daha sonra da bacalardan çıkarak büyük bir alana giriyorsunuz. İşte at meydanı. Bu at meydanı dediğiniz yer geniş olmasından kaynaklanıyor. Kenarlarında odacıklar bulunuyor. Şimdi ben bunları anlatıyorum ama daha sonra detaylı olarak göstereceğiz. Şu anda gelip geçiyoruz. Yolumuzun üzerinde olduğu için anlatıyoruz. At meydanı olan yerlerde kenarlarda bacalar bulunmakta. Bacalardan insanlar dinlenmekte. Tekrar ayrı bir tünelle başka alanlara, mesela Ölüler Meydanı denilen ölülerin bulunduğu bir meydan var geniş. Burada mezarlar bulunmuş. Hatta burada bulunan mezarlardan bir tanesi Karaman Müzesi'nde işte bin küsür yıldır, 1600-1700 yıldır çürümeden kalmış, orada anlatılmaktadır. Bunun sebebi de sirkülasyon, hava sirkülasyonu sebebiyle ceset çürümemiştir. Yine bu arkadan koruma alanları, hani eskiden değirmen taşı denilen ve taşı ittiğiniz vakit düşmanın engellenmesini şey yapan yerler var. Oradan geniş alanlara geçebiliyorsunuz. Öbür taraflarda yine şapeller var. İki tane şapel var. En doğu tarafta. Daha sonra gelinen alanlarda insanlar kendilerini muhafaza edebiliyordu. Yine aşağıya dereye kadar su almak için giden kısımlarda tüneller olduğundan ifade ediliyor. Tabii buralarda bir geniş çaplı bir arkeolojik kazıya ihtiyaç var. Çünkü önemli göçükler var. Göçükler hala kaldırılmamış. Bu göçükler ve kazıdan sonra insanların karşısına nasıl bir şey çıkacağını bilemiyoruz. İsmail Hakkı Uzunçarşılı bir eserinde Karaman'da Manazan, Kariye-i Ramazan'dan, Manazan'dan, yani Manazan köyünden bahseder. O zaman 20-30 hanelik bir köy olduğu da söyleniliyor. 600, 700 pardon, 1600 ve 1700. yüzyıllarda. Yani Manazan uzunca süre insanların ikamet ettiği bir mekan olmuştur. Hem korunma açısından hem dini merkez açısından hala birçok konuda esrarengizliğini korumakta ve açılması gereken bir sır perdesi olduğunu düşünüyoruz. Teşekkür ederiz. Arkadaşlar, yol hikayeleri insanların çok ilgisini çeker. Düşünün, şuradan döndüğünüzde karşınıza ne çıkacak? Hiç planlayabiliyor musunuz? Eğer ilk defa geliyorsanız hem endişe edersiniz hem de merak edersiniz. Dönüyorsunuz ve bir taşın altından geçiyorsunuz. Buralar, bu eskiden bu kaya yolun olduğu yere kadar uzanıyordu.
Bir esrarengizliği bitirmeden başka bir esrarengiz alana geliyorsunuz. Yine insanların ikamet ettiği ve burada papazın yeri olarak bilinen bir alan. İşte yazın burada sular şırıl şırıl akar. Hem bir taşın verdiği serinlik hem suyun verdiği serinlik bir araya gelir ve insanlara güzel bir anı olarak bırakır. Karşınızda birdenbire başka bir kayalık alan. Eğer bir yol hikayesi oluşturmak istiyorsanız Taşkale Manazan'dan Taşkale'ye kadar olan bu kısmı yürüyerek gidin. Belki yorulacaksınız ama sonuç olarak değer. Ve şuradan şu yokuş çıktıktan sonra bakacaksınız ki bir an Amerika'daki büyük kanyonda olduğunuzu hissedeceksiniz bir an. Yapılar, taşlar, hepsinin ayrı bir hikayesi var.
Gelin damat çekimine de çok uygun.
Evet, gelin damat çekimi de yapılabilir burada. Nitekim böyle bir şey gördük. Burası eskiden Karaman'dan Ereğli'ye giden ana yollardan birisiydi. Onun için burası arkadaşlar tavsiye edebileceğim bir mekansal gezidir. Yeşildere Kanyonu'nun, biraz önce dedik ki Yeşildere Vadisi, bu alanlar Yeşildere Kanyonu diye ifade edilebilir. Çünkü alan iyice dar, bir tarafta derenin verdiği bir genişlik, öbür tarafta zemine dik bir kaya kütlesi iki tarafta da ve oldukça tabii alanda hafif bir kaygan alan, karla kaplı bir zemin. Böyle bir şekilde şu anda ilerliyoruz. Yani kanyon özelliğindeki bir alandan geçiyoruz şu anda. Kısık mevkii. Geçen buralarda acayip rüzgar oluyor. Öyle ki kavak ağaçlarını devirecek kadar derin bir rüzgar, etkili bir rüzgar. Yani buralarda dikkatli oluyoruz, dikkatli yürüyoruz.
Girdik. Adı üstünden Taşkale. Süregelen bir kaya topluluğu. Yani yer kürenin bir altı aslında. Çünkü üstte toprak, altta kaya tabakası olur. Bu kaya tabakasının üzerinde hiç toprak kalmadığı için böyle bir mekan ortaya çıkmış. İnsanların dikkatini çeken ve müthiş bir mekansal insanların ikamet edebileceği bir yer haline gelmiş. Çünkü arkanızı kayaya veriyorsunuz, soğuktan etkilenmiyorsunuz. Önünüzde dere, su sıkıntısı yok. İşte size yaşayabileceğiniz güvenilir bir alan, güvenilir bir köy, kasaba, şehir diyebiliriz. Burada eskiden evler vardı. Yol genişletme çalıştığında bu civardaki evlerin tamamı yıkıldı. Evlerin arkasındaki yerler gördüğünüz gibi oyulmuş bacalar ve kullanım alanlarından ibaretti. Eskiden insanların gördüğünüz gibi bir oda, mesela karanlıkta bir yatak odası, aynı zamanda ambar olarak kullanılan yerlerdi. Şu alanlarda ise önlerinde ev yoktu. Sadece ambarlar için kullanılan bir mekan. Taşkale Tahıl Ambarı. Bu tahıl ambarları 295 civarında mı? Bir tahıl ambarı olduğunu biliyorum. Yanlış da hatırlayabiliyorum. Hatta içerisinde bir mescidimiz de var. Mescit yapılmış. Bunları daha sonra anlatacağız. Taşkale Karamanoğulları dönemi ve Selçuklular döneminin bir yerleşim yeri olduğunu söylemiştik. Soldaki gördüğümüz cami Taşkale Orta Cami bir Karamanoğlu dönemi eseridir. Dikdörtgen mimari üzerinde yapılmış. Çatısı düz çatı şeklindedir. İçerisinde kubbeler, sütunlar vardır. Kemer sütunlar vardır. Minaresi sonradan yapılmıştır. Yıllarca minaresi yoktu. Yani hatta içerisinde öyle güzel halılar vardı ki 1000 yıllık diyebileceğimiz halılar maalesef şimdi yok. İşte Taşkale ve muhtarlık.